Merhaba arkadaşlar, ben JİAN. Valorant'ta bir hata var arkadaşlar, çözülemiyor. Şöyle mesela şifremizi girelim. Şifremiz doğru aslında. Tamam mı? Şifremiz doğru. Şimdi bu yapay zeka getirmişler işte. Bot değilim diye. Tıklıyorsunuz. Sonra size şöyle bir uyarı verecek. Bak şimdi geliyor. Böyle bir uyarı verdiğinde korkmanıza gerek yok. Ban filan yemediniz. Arkadaşlar, Riot'un bir hatası büyük ihtimal. Bunu değiştirecekler. Bakalım ne zaman düzeltirler. Ben ticket attım, gönderdim. Normalde www.com işte LoL'ün biliyorsunuz, LoL'ün hesabından ya da Riot'un hesabından normal şifrenizi girdiğinizde zaten giriş yapabiliyor. Zaten giriyor. Ama burada girmiyor. Yani bu Riot'la bir sorun. Büyük ihtimal çözerler ama ne zaman çözerler bilemiyorum. Başka hesapla da denedim. Giriş yapmıyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki hadi şifremiz hatalı olsaydı ya da hatalı olmasın diyelim şifremiz. Bir dakika, şifremizi yine doğru yazalım. Diyelim ki yazdım. Bu arada orada öyle bir hesabım baş. Bak yazdım mesela. Ne istiyor? Diyor ki benzer diyor fotoğraf bastın. Mesela diyelim ki yapay zeka yanlış yaptın. Zaten yapay zeka uyarıyor bak. Lütfen tekrar deneyiniz diyor. Şifremi yine doğru gireceğim. Oyuna giriş yapmayacak. Ama normal www.com riotgames.com'dan giriş yapabilirsin. LoL'ün hesabı ya da oradan giriş yapabiliyor. Ama burada giriş yapmıyor. Burada Riot'un sorunu. Umarım çözerler. Bu bir hata arkadaşlar. Sizde bir sorun yok.